Rüyada atkı ördüğünü gördün. Atkı örüyorsun. Aldın eline şişleri örüyorsun böyle. Kendin örüyorsun. Annenin, kardeşinin ördüğünü gördün. Güzeldir arkadaşlar. Güzel günlere doğru yol almaya başladığınızın işaretidir. Şimdi rüyalar ne zaman çıkar? Gün içinde de çıkar, 3 gün sonra içinde de çıkar, 1 sene içinde de çıkar. Her görülen rüyada çıkmayabilir. Neden arkadaşlar? Süreci anlatır. Hani bir öğrenci çalışır, dağa tırmandığını görür. Rüyadan gelen mesaj şudur. Bu hal üzerine devam edersen o sınavı kazanacaksın. Ama ertesi gün çocuk dersi çalışmayı bırakır. Müzik, oyun vesaire, hani dersten tamamen uzaklaşır. Ondan sonra olumsuz rüyalar görmeye başlar. Sevgili arkadaşlar, artık neyi doğru yapıyorsunuz bilmiyorum ama hani bir şeyleri belki hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Çünkü her şey Allah'ın dilemesine bağlıdır. Ne insanlar vardır hiçbir şey yapmadan sevgili arkadaşlar mutluluğa ulaşan insanlar. Muğla'da bir arkadaşım vardı. Efendi bir çocuktu ama çok içine kapalıktı. Biraz da yeteneksizdi diyebilirim yani. Eline bardak alsa düşürürdü. İşte şey derlerdi, bu büyüdüğünde açlıktan ölür vesaire diye yorum yaparlardı arkadaşlar. Sonrasında ne oldu? Muğla'da araziler çok değerlidir. Örneğin Konya'da o kadar değil arkadaşlar ama orada metrekaresi vesairesi dönümü Muğla'nın çok şeydir, değerlidir. Oradan zengin bir kızla evlendi. Ondan sonra hayatı kurtuldu yani. Öyle oldu. Ya bilemezsin. Yani bu hayat nasıl kurgulanır, nasıl olur bilemem. Hani şimdi dersiniz ki işte Selçuk nasıl olacak bu güzel günler, nasıl gelecek? Vallahi Allah diledi mi gelir. Belki doğru şeyler yapıyorsunuz, belki hiçbir şey yapmıyorsunuz ama süreç o yönde ilerliyor. Yani o kıza da demişler bunu ne yapacaksın, koca olarak alacaksın diye, ben güveniyorum demiş vesaire. Şimdi de mutlular gayet yani. Gerçekten hani çocuk iyi niyetliydi ama hani bir işte sebat etmezdi, hemen vazgeçerdi vesaire, öyle bir karakteri vardı arkadaşlar. Başka da diyeceğim bir şey yok. Güzel günlerin habercisi, olumlu bir rüyadır. Atkı örmek vesaire. Ya da zor günlerin üstesinden atlatacaksın demektir. İşte hayat pahalılığı gelir vesaire. Herkes zarar görür ama sana bir şey olmaz. Zorluğu atlatacaksın, sana bir şey olmayacak demektir. İşte diyelim ki yani bu herkesin evini su basar, sel basar, seninkini görmez gibi olayları da işaret ediyor arkadaşlar. Görüşürüz.